İyilik kalbe dokunmak. Çünkü biliyorum ki kalp kalpten besleniyor. Kalbe dokunmadan iyilik hayır. Çünkü kalpte Allah var. Peki Allah nerede var? Annenin babanın kalbinde. Yetimin kalbinde, muhacirin, mazlumun, muhtacın kalbinde, acizin kalbinde, hastanın kalbinde. Biliyorum ki Allah orada ve o mahzun gönülleri, o kırık gönülleri güldürdüğünüzde inanıyorum ki Allah da gülüyor.
Babam bir gün böyle fırıncı arkadaşlarını fırınlarına gidip gelirken arkada artan ekmekleri görüyor. Görünce diyor ki ya siz bu ekmekleri ne yapıyorsunuz? Biz de bunu hayvanlara veriyoruz Raşit amca deyince babam bana verin, ben bunu fakir fukaraya vereyim diyor. Tamam diyorlar. Arabası var, Toros. Arkası biliyorsunuz açık. Oraya koyuyor ekmekleri, dağıtmaya başlıyor. İşte o gün başlıyor bizim aslında hikaye. Bu günden güne büyüyen bir hikaye oluyor. Babam işte arabasını değiştiriyor çünkü sığmıyor artan ekmekler. Sığmayınca büyük bir araç alıyor. Ondan sonra bir tane daha araç alıyor. Ondan sonra bir tane daha araç alıyor. 3 tane aracı oluyor babamın. Öyle olunca tabii onu kullanacak elemana da ihtiyaç var. Ve vefatına yakın bir süreçte de Necat Bey ile konuşuyor. Diyor ki ben diyor ölünce diyor bu işi diyor kim yapacak diyor. Necat Bey de diyor ki ben talibim diyor bu işe <laughs> diyor. Çünkü görüyoruz biz o ekmeği dağıtırken ki o durumu görünce bak kaç yıl oldu, neredeyse 30 yılı aşkın, daha fazla.
Ankara'daki fırınlarda dolaşıyoruz. Ben Sakarya Caddesi'ndeydi işim. Orada o dönercilerden falan kalan ekmekler, orada işte simitçiler falan çok. Benim araba Sakarya Caddesi'nde doluyordu zaten. Getirip işte her gün bir bölgemiz var. O bölgede de atıyoruz. Apartmanın önüne çekiyorum arabayı buraya getirmek için. Ya diyorum bu ekmeği yiyorlar mı? Vallahi inanmıyordum ben. Bak ben inanmıyordum ya. Sabah 8 gibi gidiyorduk Doğantepe'ye. Pazar günleri iki arabayla gidiyorduk. Biz sabah namazından çıktıktan sonra poşetlerimizi böyle, herkes poşetini biliyor. Oraya diziyormuş, üzerine taş koyuyor. Ondan sonra saat 6'da 7'de falan eşleri geliyor. 1-2 saat bekliyoruz diyor gelmenizi. Bırak yememeyi ne demek diyor. Görsen miting alanı gibi o kadar kalabalık oluyordu ki. Şimdi önce bir şeye uğrayacağız. Simitleri alalım. Ondan sonra yukarıda bir fırınımız var. Ondan artan ekmekleri alacağız. Ondan sonra 2-4 fırınımız daha var. O 4 fırından ne ekmek çıkarsa toplayacağız, dağıtacağız. Ondan sonra bizim en son gece gittiğimiz bir fırınımız daha var. O saat 11-12 arası gidiyoruz ona. Şimdi namaz farz değil mi? Oruç da farz, zekat da farz. İsraf etmek haram. Neden hiç dikkate almıyoruz? Hep aklımıza namaz kılmak, oruç tutmak, başımızı kapatmak, içki içmemek. Oysa israf. Allah israf edenleri sevmez. Hadi buyurun bakalım. Ve gözümüzün önünde her fırınlarda böyle görüyoruz ve bu bizi hiç rahatsız etmiyor. Otellerde atılan yemekler bizi rahatsız etmiyor. Yani her birimizin evinde yapılan israf bizi rahatsız etmiyor. Olmaz ki. Eğer gerçekten iman etmişseniz bunların sizi rahatsız etmesi lazım. Yani oradan baktığınızda israfı engellemek adına önünüzde çok geniş bir çalışma alanı var. Biz sadece yani inanın bana birkaç sene önce gazetede okumuştum. Ankara'da 650 bin ekmek çöpe gidiyor günde, İstanbul'da 1,5 milyon ekmek çöpe gidiyor. 650 bin ekmek günde, bizim kurtardığımız 1000 ekmek. 1500 ekmek. Devede kulak bile değil. İsrafın boyutunu görüyor musunuz? Ve bu sadece 6 veya 7 fırından aldığımız. Ankara'da fırınları düşünün. Ne kadar büyük bir çalışma alanı var. Ve sadece 2 simitçiden aldığımız günde işte inşallah gideceğiz. 300-400 tane simit poğaça. Siz almazsanız adam diyor ki abi o kadar bizarre olmuştum ki simitçi. Şaşırdım diyor, ne yapayım diyor. Çöpe atsam atamıyorum. İşçiye götür, götüremiyorum. Komşuya götürdüm, bana sabahın parçasını mı layık gördüm. Tersledi beni diyor. Çık ya çıkmazdayım ya, bunu verebilecek bir yerim yok mu diye düşünürken Allah işte karşılaştırdı bizi elhamdülillah şimdi. Onun da o simidi parçası duaya dönüyor.
Hocamla böyle balkonda otururken dedim ya hocam iftar ediyoruz mesela. Kendi evde iftar ediyoruz. Dedim ya biz evde iftar edeceğimize yetim ailelerimiz var. Gidelim onlara. Ben burada iftar vereyim dedi. Nasıl yani dedim. Ya burada iftar verelim dedi. Fikir öyle doğdu.
Burada bu bahçede verdim.
Daha Hacı Baba sağ söyledik. Tamam dedi, hemen bize şeyi verdi, parayı, gidin tencere mencere falan, bu kamelya falan yok. Portatif bir çadır kurduk, bir mutfak falan. Burada ağırlamaya başladık. Ya bu kadar mı güzel olur? Ramazan'ın ruhunu biz burada yakaladık. Ramazan'da mutlaka sizin sofranıza bir yetim olmalı, bir muhtaç olmalı. Ramazan'ın ruhunu yakaladık derken bunu kastediyorum. Yani karın doyurmak değil, ruh doymalı. O yetim çocuğun buraya sevine sevine gelmesi. Şimdi bir sene Ramazan'ı böyle burada bekliyorlar, özlüyorlar. Şimdi burada ağırlanıyorlar.
Ben Fatma Hanımları yıllar önce tanıyordum. Tesadüfen aynı binadan ev aldık. Rabbim beni bunlarla yolumuzu kesiştirdi. Rahmetli Hacı amca burada iftar yemeği verelim dediği zaman Fatma abla dedi böyle böyle bir şey düşünüyoruz. Ben de katılırım, ben de yardım ederim Fatma abla. Elimden geldiği kadar size destek olurum dedim. Öylelikle başladım. Çünkü yapılan faaliyetlerin çok güzel olduğunu bildiğim için çok has alıyorum, yani anlatamayacak bir duygu. Yani keyif alıyorum burada olmaktan, burada insanların hayatlarına dokunuşlarına bakıyorum, insanların mutluluklarını görüyorum. Yapılan her şeyin burada hiçbir şeyin boşa geçmediğini görüyorum. Ondan sonra Necdet abi onların her bütün dertlerine, bir sıkıntıları varsa gelip söylüyorlar Fatma ablayla. Çözümlerini çözülüyor.